AR-GE, şirketlerin olmazsa olmaz en önemli departmanlarından bir tanesi. Günümüz değişen şartlarında tüketici beklentileri çok hızlı değişmekte ve bunlara ayak uydurabilmenin de tek yolu güçlü bir AR-GE.
Bizler AR-GE olarak şirketimizin bugününü tabii ki düşünüyoruz ama ondan daha önemli bir görevimiz, bir misyonumuz var. Bu dinamik dünyada yarın karşımıza çıkabilecek çok ani beklenti ya da taleplere hazır olmak, o günün hizmetini, o günün ürününü şimdiden tasarlayıp, geliştirip üretime hazır hale getirmek.
Müşterilerimize sunduğumuz en önemli avantaj onlara verimliliği yüksek, ekonomik cihazlar sunmak ve bunu da AR-GE ekibi olaraktan yaptığımız inovatif çalışmalarla aslında sağlamış olduk.
Hem laboratuvarda hem de ömür testi dediğimiz ortamlarda fonksiyon anlamında ve dayanıklılık anlamında çok ciddi zorluyoruz. Önce bizim beğenimizi ve güvenimizi kazanmak zorunda her yeni ürün ve komponent. Ondan sonra ancak gönül rahatlığıyla müşterilerimizle buluşturabiliyoruz. Bu konuda da oldukça iddialıyız.
Sektörde ses getiren bir proje yapmayı hedefledik ve bu bağlamda da Minerwa cihazını ürettik.
Minerva'nın dış görünüşündeki temel aldığımız nokta ankastre ürünler. Ankastre ürünlerde cam kullanımı çok arttı. Ve bunu biz neden kombi sektöründe bir kombinin üzerinde de kullanmayalım diye. Ve bunu da aslında Türkiye'de ilk kullanan biz olduk. Mat ve siyah ve siyah cam parlaklık kontrastıyla aslında müşterinin de beğenisini kazanmış olduk.
Bu üründe alışık olduğumuz konvansiyonel çözüm olan çevirmeli ve basmalı butonlar yerine dokunmatik bir kullanıcı arayüzü yarattık.
Teknik özelliklere değinmem gerekirse 595 mm, 380 mm ve 260 mm olmak üzere dış kabuk ölçülerine sahip olan ürünümüz 26 kilogram ağırlığıyla da dünyanın en kompakt ve küçük ürünü olarak yer almakta sektörde.
Minerwa bizim için üzerine çokça fikir alışverişinde bulunduğumuz, hepimizin göz bebeği olan bir ürün. Böyle bir ürünün de gerek yurt içi gerek yurt dışında ödüller alması bizim için gurur verici.
Uluslararası düzeyde de ödül alması bizim kendi duyduğumuz başarı hissiyatını tabii ki çok daha perçinledi.
Bu ödüller bizi yeni projeler için daha inovatif ve daha teknolojik ürünler yapmaya yönlendirdi.
Şu ana kadar yapılmayanı yapıp dünyanın en küçük kombisini yaptık. Bundan sonraki süreçte de yine iddialı ürünlerle sektörde var olmak istiyoruz.
Dışa bağımlılığı azaltmak ve %100 yerli ürüne dönebilmek adına da kendi komponentlerimizi tasarlamak şu anki Ar-Ge'nin en önemli hedeflerinden.
Çok yakın bir gelecekte, birkaç ay içerisinde ürün gamımızı yepyeni ürünlerle daha da zenginleştirip müşterilerimize yeni alternatifler sunmak için canla başla çalışmaya devam ediyoruz.